Arkadaşlar, arkadaşlar videoyu geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Yaramaz Üçüzlerin birinci bölümü evde şu an. Kardeşim niye bizi eve götürdün? Evet söyle. Evet, annem beni kovdu. Başka bir adamla yemekteydi. Onu gördüm. Onu başka bir adamda adamla yemek yerken gördüm. Hatta onu tam vuracaktım. Tetiği çekecektim ki. Adam, annem bana bir bağırdı. O yüzden sizi eve götürdüm. Neyse arkadaşlar, bakın size bir plan yapıp söyleyeceğim. Bakın arkadaşlar, bizim bir iğnemiz var biliyorsunuz. E, vurulunca böyle birbirlerimize basıyorduk hani. Evet, evet. Bence o iğneyle babamı, babamın, babamı test edelim. Belki de babam onunla canlandırır. Eğer şu adamdan kurtulmamız lazım ama. Evet, o sırada adamla anne eve gelir. Dun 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 dun.
Din don, din don.
Geri çekilin. Çekilmezsem ne olur? Bu olur.
Ay oğlum çabuk çekilmen lazım. Aa!
Aa. Aha, şakacı kapı.
Ben sen
Üçüzler yapmış. Ya şu üçüzlere de. Hadi ya.
üç yüzlerin arkadaş ay.
Neyse.
Ya senin de bu üç yüzlerin ne yaramazmış ya.
Vallahi yaramaz üçüzler deriz ona.
Hı? Çok güzel yapmışlar lan kapıyı.
Evet.
Üç yüzler.
Olamaz. Adam geldi kardeşler.
Tam silahlarınız.
Hadi biz saklanacağız hani. A, bizi bulamıyor yani. En çok bulamadığı yer yatak, yatağın altı. O yüzden arkadaşlar burada küçük yapacağım karakterleri, kusura bakmayın. Öyle sığmazlar. E, e, neyse küçültelim arkadaşlar karakterleri.
Tahtalı makarna.
Arkadaşlar e, şimdi şunları küçülteceğiz ve do, e, yatağın altına koyacağız. E, arkadaş, e, kardeşlerim, bizim küçük yapma ve büyük yapma makinemiz var. Onunla yapıyoruz. Evet lan. Arkadaşlar ben uyduruyorum böyle, siz de oha nasıl ol oluyor lan bu demeyin. Ha.
Zaten demezsiniz de. Heh.
Otur. Yat kardeşim yat.
Hadi.
Çabuk gelmesinler.
Hay. Baby.
Hayır öyle öyle.
Tamam.
Bir üç.
Şimdi seni koyalım. Arkadaşlar durdurmak istemedim. Neyse. Evet. Ay kardeşler şu an saklandık. Bakalım bizi bulabilecekler.
Dur dur yatalım yere.
Tamam.
Kardeşlerim.
Hadi.
Üçüzler.
Neredesiniz? Lan ipi kopmuş bunun.
Anneme söyle ben.
Lan. Neyse. Arkadaş şunu böyle lan boş ver ya. Arkadaşlar bir saniye yine şunu yapayım. Hemen geçeceğim. Tamam. E, neyse lan üçüzler neredesiniz bakalım. Siz de gelin bir oyun oynayın. Hadi hadi hayatım sen gir. Aman yenisini alırız ya. Benim çok param var. Yenisini alırız, boş ver. Ben üçüzleri arayayım. Sen de yemek yaparsın. Tamam. Üçüzler neredesiniz? Anan. Tuzak aktif ed- edildi. Oha. Dün. Dün. Kardeşler şu an tuzağımıza girdi adam. Oh. Oh, oh. Hayatım iyi misin? İyiyim iyiyim. Lan tuzağımıza. İkinci tuzak tespit edildi. Oh. <laughs> Oh. Oh. Tuzak test. Tuzak. Aa! Lan ne oluyor ya? Eve peri mi? Ay cin mi girdi? Tövbe estağfurullah. Kardeşler şimdi şunu hemen bunu böyle atacağız. Tuzak. Olamaz. Oh. Ya ben aramam bu çocukları. Ah kemiğim ya. Neyse biraz şurada uzanayım. Horlaya, horlam, horlamaya bak ya. İğrenç. Of. Lan uyur. İnşallah gaz çıkarmaz bu pislik. İnşallah. Neyse oğlum biz çıkalım, gel gel. Şu ayarı ayarlayayım hemen. Tamam.
Neyse. Osurmasın lan. Lan iğrenç. Mal. Aa. Aha bayılma oldu. O sırada kalkar. Lan ne oluyor? Lan kalktı olamaz. Sakin. Kardeşim gene mi? Ne oluyor lan? Allah Allah. Neyse. Hayatım hadi gel, yemek hazır. Olamaz. Oğlum kabak kokuyor lan. Yasin mısır kokuyor. Lan asıl karpuz kokmaz da. Kabak da kokmaz. Ay kabak bilmiyorum kokar mı bilmiyorum. Ama sanki karpuz var lan galiba. Oğlum mısırın kokusu ta buraya kadar geliyor. Ama neyse hadi yiyelim şu yemeği. Ellerine sağlık, afiyet olsun. Bir tane ben yiyeyim kabak. Ee, hayatım biraz bana da bırakır mısın? Tamam karpuzu da ben yiyeyim. Mısırı sen ye. Al. Ay. Çocuklar yemek hazır. Hepsini bitirdim. Ya aç gözlü ya. <laughs> Neyse biz burada uyuyacağız artık. Ay biz burada uyumayacağız. Neyse. E, ben e, neyse ben gene bir şeyler yapacağım. İşte mutfakta işim var. Tamam. Kardeşler şimdi evden kaçmaya çalışalım. Çünkü bu pisliğin yerinde ben ay evin bu pislik evimizde olursa ben de burada olmam. Ben de lan o sırada evin çatısına çıkarlar. Aa, kardeşim buradan geldik. Şimdi ne yapacağız?
Oğlum o çok fena osurmadın. Kim osurmuştu?
Babam.
Ay çok fena.
Ay babam diyorum ya, o soysuza. E, şu terbiyesiz olan.
E,
Ha tamam.
o, o çok kötü osurdu ya.
Arkadaşlar herkes ay kardeşlerim herkesin paraşütü var mı? Var. Neyse ya takalım şunu. Ben sizi bekleyeceğim. Tamam. Kardeşim dibimden çekil. Çünkü o ev, ev bir yerim kopabilir böyle. Tamam. Neyse. Ben de bunu takayım. Tamam. Ben atlıyorum ilk önce. Hop. Hadi. Oğlum oh, sonunda açıldı be.
Oh.
Şimdi sıra bende. Hoppala takla.
Aa.
Oğlum bu ne ya? Bu nasıl bir paraşüt? Resmen bacağım koptu.
Neyse sıra bende ya, ben de takla atayım güzel.
Hoppala. O geç açılacak.
Hoppala.
O yüzden böyle yukarı.
Biraz daha yukarı mı çıksam olur?
Yok ya. Ah tamam.
Ah lele le, ah lele.
Hop.
Ah.
Arkadaşlar. Ay kardeşlerim. Çıktık. Paraşütleri çıkar. Tamam. Ay. Neyse artık.
Ne yapacağız şimdi?
Arkadaşlarımıza gidelim hadi. Ama birisi.
Yok. Aynen birisine gidelim.
Ya da onları dışarı çağırarak bir yerde kamp kurabiliriz. Yani kamp.
Ya da onlar e, annesi izin vermiyorsa onlar da kalır.
İnşallah izin verir ya.
An, o sırada an, an, annesi ve sevgilisi. Ne bakalım.
Bakalım.
Ay sevgi, sevgilim.
Sen çok...
Bir şey söyleyeceğim. Bu üçüzler nereye kayboldu?
Allah Allah. Kesin saklandılar ha bunlar. Aynen. Neyse.
Olsa olsa şu, şu ateş şeyine saklanmışlardır bence.
Neyse ya boş ver, aramayalım onları.
Ben bence onlarsız kalalım.
On...
Ne saçmalıyorsun ya, onlar benim çocuklarım.
Saçmalamıyorum. E, bence onlar kesin evden kaçmıştır. Yok kaçmaz onlar. Neyse. Kardeşlerim. E, arkadaşlarımızdan bir tanesine gelebildik. Bakalım. Oğlum arkadaşımızın evine geldik. O sırada arkadaşları. Oğlum keşke ya şu yaramaz üçüzler gelse ya. Aynen.
Neyse hadi kapı.
Dün dün.
Ay din dam din dam.
Ulan kapı çalıyor. Kesin üçüzler geldi.
İnşallah yatılı kalırlar. Oo çocuklar hoş geldiniz. Yatılı kalacak mısınız?
Merhaba, merhaba Mer, Merve teyze. Evet yatılı kalacağız.
Niye, ne oldu? Hayırdır?
E, yok bir şey ya, öylesine kalalım dedik işte.
Ya bana söyleyin, ben sizin yabancınız değilim.
E, tamam Merve teyze. Anne, benim babam öldü, sen de biliyorsun. E, annem de e, eve başka birisini almış. Vay terbiyesiz. Ay pardon. Vay vay vay. Neden alıyor? Biz de istemedik. E,
Ve gizlice onlardan kaçtık.
evet.
Ve birkaç gün burada kalabilir miyiz size zahmet?
Ne demek? Kapılarımız her zaman size açık, açıktır. Hemen gelin.
A abla bence çocuklar da bizi merak etmiştir ya. Oo yaramaz üçüzler mi geldi anne?
Oğlum bence sesleri geliyor. Kesin geldiler.
Aynen. Anne kimler geldi?
Yaramaz üçüzler.
Yes.
Yes! Yes, yes, yes. Oğlum sonunda.
Beyler hadi gelin PlayStation oynarız.
Oynarız kanka.
Hayır ee, şey hayır Melon, bu saatten sonra PlayStation oynayamazsın.
Niye?
E işte arkadaşları o tamam, bu seferlik izin veriyorum ama.
Tamam. Teşekkürler anne.
Aslında her gün oynayabilirsiniz ya.
Uy, çok iyi. Hadi bakalım.
Merve teyze çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Siz rica ederim. Ne demek?
Merve teyze sizi çok seviyoruz.
Biz de seni de ayağımdan kalk lütfen. Öf bey, beyler. Ne haber? Oy, kral geldi.
Oy, ne haber müdür?
İyiyim. Krallar ne haber lan?
İyi, sen ne haber ya? Kanka PlayStation beşinizi açsanıza biz de oynayalım.
Oynarız tamam da. Oğlum, arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Buyur.
E, kon, e, arkadaşlar bence sabaha kadar uyumayalım.
Arkadaşlar biz...
Nasıl fikir?
Hey oğlum bak duyuyorum ben sizi.
Nasıl lan?
Ya ta tamam hani.
Hayır, hayır.
Aa, oğlum ne diyor ne diyorsunuz?
Ne diyor? Ne diyorduk anne? Ne diyorduk anne?
Aa, aa bir şey bir şey diyordunuz. Elon Musk'ı dinleyelim.
Hmm. Hadi bak. Ya bak kesin anneniz şaka yaptı. Neyse bir saniye. Beyler sabaha kadar uyumayalım. Herkesin telefonu yanında mı? Benim yanımda. Benim de.
Benim de yanımda.
Benim de. Benim de.
Ben vallahi biz bavulumuzu hazırladık öyle geldik kanka.
Benim de. Benim de. Benim de.
Değil mi?
Yani arkadaşlar e, e, vallahi çok garip şeyler olacak resmen. Nasıl söyleyeyim arkadaşlar? Bizim baskın yaptığımız adam e, eve geldi. Annemle şu an e, hayatım falan filan diyor, sevgili olmuşlar.
Evdeler.
Ark
Arkadaşlar e, biz de gizlice küçültme makinesinden kendimizi küçülttük.
Nasıl lan?
Sonra da as, ya, e, kaçtık oradan.
Neyse oğlum, biz de sizi bekliyorduk biliyorsunuz mu ya?
Oo çok iyi olur ya bu. Hadi gelin arkadaşlar PlayStation beş oynayalım.
Tamam.
Ne var PlayStation beşte?
Ama G T A beş G var var.
Valorant var mı? Valorant oynayalım.
Valorant oyn tam. Valorant oynarlar. Beyler oyun çok iyi bitti ya.
Lan ben... Neyse beyler artık e, Zoba da oynayalım.
Oğlum boş ver artık, çok oyun oynadık.
Peki şey ne yapsak? O zaman dur. E, senin o annenin takip cihazına bakalım mı? Nasıl?
Bakalım lan. Hatta evin kamerası var. Evin kamerasından bakalım. Tamam.
Tamam, evin kamerasına bakarlar.
Lan ne oluyor lan? Adam adam üstlerini çıkarmış. E, pijamasını giymiş. Böyle uyuyor. Bekle pijamasını. Am, neyse yatıyorlar lan. Hayırdır lan sen benim annemle yat.
Lan dur sakin ol.
Oğlum bak bu adamın anasını sikeriz abi.
Lan dur sakin ol kanka.
Çocuklar ben e, arkadaşlarımla gideceğim. Takılacağım, tamam mı? Tamam Merve teyze.
Tamam.
Adam neyse.
Oğlum çok iyi oldu be. Tamam.
Evet arkadaşlar sizi bir saniye biz bekle, annem arıyor.
Neyse şimdi bakalım ne yapacaklar.
Alo anne. Ay Merve teyze arıyor. Ay, ay neyse annem işte. E, alo. Ne? Sen ne zaman geleceksin? İki gün son, ay bir gün sonra mı?
Tamam anne biz birbirimize bakarız merak etme.
Tamam. Tamam. Açsanız bana söyleyin mi? Tamam söyleriz.
Yok yok şu an aç değiliz.
Evet biz yemek söyleriz kendimize.
Hadi hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Lan kanka çok güzel değil mi? Bana televizyona bağlasana şey ta- telefonunu biz de izleyelim.
Tamam lan.
Televizyon. Evet beyler bakın izleyelim ya.
Neyse ayakta izleyeyim. Ne izleyek?
İşte a, oğlum bağlasana onu. Ee, annenin kameralara bağlasana.
Kamera bağlı şu an.
Tamam hadi kamerayı göster. Kameraya bakarlar.
Arka... Heh. Ah.
Ay hayatım. Hayatım bana yemek yapar mısın?
Efendim. Ben mi?
Hayır sen.
Yok deden. Tabii ki desen. Tamam ya yapıyorum.
Ya ne biçim konuşuyorsun sen benimle?
Ya daha yeni sevgiliyiz. Sana da alışamadım. Bir de lütfen yanımdan git. Üf.
Niye?
Ne oluyor lan buna? Neyse. Yemek yapalım bari.
Oğlum bu da deli mi? Ah elma mı?
Ne?
Çok sağ ol. Lan ısırık vermişsin bana bunu.
Ay, lan mal mısın sen? Yürü git ya.
Git evimden.
O. Üf. Tamam neyse ben de burada uyuyacağım o zaman.
Şu, a, bak bu, oğlum bu ne lan öyle? Bakayım bir e, açayım şunu.
Aa. Ya tamam açayım bir. Aa! Ya kapat onu ya. Boşuna açma. Neyse.
Ya sen de ne huysuz bir karımışsın ya.
Sus lan. Neyse. Oğlum bu ne lan? Kavga etmeye başladılar.
Oğlum helal ya anneme benim. Kanka bu hediyede ne var lan?
Ana be. Oğlum inşallah bebeğimiz olur bizim de ya. Neyse. Ee, oğlum kameraları izlemeye devam.
Bak uyuyorlar oğlum.
O sırada bizim düşündüğümüz. Aman yürü git lan, senden boşanıyorum. Asıl ben senden boşanıyorum be. Allah'ım.
Oha boşandılar.
O sırada gerçek olan. Ah, aşkım tamam ya, gel yanımda uyu. Tamam.
Tamam.
Ya oğlum bunlar ne biçim ya? Hiç beğenmedim ben bunları he.
Oğlum, düşündüğümüze bak. Aslında gerçek olana bak.
Oğlum havlamadan uyur musun aşk?
Yani ne, oğlum oluyor bir daha ya oğlum. Oğlum bak bu adamın ağzına sıçacağım. Bekle. Arkadaşlar. Bizim babamız ölüyor. He. Oğlum babamızı canlandırmayı e, canlandırmayı düşünüyoruz. E, hani bizde bir tane iğne var ya, vurulunca birbirlerimize basıyoruz. İşte babamın ya deneyelim şansımızı.
Oğlum o olmaz lan. Baban, baban kaç yıl önce öldü senin?
İki yıl.
O zaman iskelettir ama bir deneyelim iskeletini.
Tamam.
İs- Kanka yine nerede?
Kanka ya bakın babamın mezarı bu. Oğlum bir saniye lan, biraz dua edelim.
İsmi de Ab
Oğlum biraz dua edelim.
İs- Abdü ismi kanka ne biliyor musunuz mu?
Ne?
Abdurrezzak.
Ya oğlum yalan söyleme Ahmet kanka ya, yalan söylüyor.
Ya öf.
Hemen kandırır sizi.
Neyse. Hı hı.
Ne, e, neyse dua edelim bak. Herkes dua etsin.
Dua ederler.
Ettik. Neyse. Hadi babamın mezarını açalım.
Neyse tamam, şimdi iğnemi çıkarıyorum.
Çıkarıyorum bekle.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah taktik işe yarar ya. Babamı artık çok özledim. Şunları kaldır.
Kanka burada yeni canlandırdığım için hafızası biraz silinebilir he.
Yok silinemez. Şaka şaka silinir.
Belki anlarımızı sattılar.
Ha? Ne oluyor? Yes! Babam geldi. Ha.
Ha, lan sen kimsin lan?
Baba hatırlamadın mı?
Baba hatırlıyor musun? Ben Korn. Hani seni öldüren bir tane mafya vardı.
Onu biz öldürdük. He? Oğlum.
Oğlum.
Babacığım. Baba seni çok özledim. Kaç kaç haftadır kaç ay, ay kaç yıldır seni özledim. Baba sana bir şey söyleyeceğim. Annemin peş annem bir tane adamla sevgili. O, o adamı öldürmeliyiz. Evet oğlum haklısın. Hadi üstümü.
Baba onu öldürmeye çalıştım ama annem beni kovdu.
Evet. Baba sana üstünü veriyorum hemen. Baba ba, baba aşiretini hatırlıyor musun?
Baba al sana kamera kayıtlarını göstereyim ben.
Hatırlamıyorum oğlum. Arkadaşlar bir saniye. Bir hata oldu da.
Baba, aşiretini hatırladın mı?
Bak baba. Hatırladım oğlum, hatırlamaz mıyım? Neyse bekle, bak sana o kamera kayıtlarını. Oğlum ay bab, al baba. Bak.
Dün aa beraber uyuyorlar. Şimdi baskına. Silahlarınız hazır mı?
Dur aşireti çağırayım baba.
Hayır, aşiretsiz.
Hayır.
Bak aşiretsiz.
Alo alo. E, aşiret bey. Ay neyse adamlar hemen e, üç dört kişi falan gelin. Baskına geliyoruz.
Babamı uya babamı canlandırdık.
Uy helal lan sana kon. Adamsın. Tamam hemen geliyoruz şimdi. Son e, devamı on ikinci bölümde.
Ya.